Bizim için verimli bir fuardı. 3 markamıza da katılıyoruz zaten ayrı ayrı standlarda. Bugün artık son günü fuarın. Bir kalabalık vardı. Kendi müşterilerimiz, yeni müşteriler de geldi. Genel olarak memnunduk fuardan. Vicenza'ya Mist markamızla katılıyoruz. Orada Hall 1'deyiz. Bizim için verimliydi. Avrupa'da zaten oturtmuş olduğumuz bir pazarlamamız da var. Güzel bir fuar geçirdik. Akabinde Vicenza'dan sonra Hong Kong fuarında Bars markamızla katılıyoruz. Orada da el işi ürünler, daha antik ürünlerle katılıyoruz Hong Kong fuarına. Hong Kong fuarı biraz yeni müşteri açısından verimli değildi açıkçası bizim için.
Evet.
Ama kendi müşterilerimiz geldi. O yönden memnunduk. Kendi normal düzenli olarak bize gelen müşterilerimiz geldi. O yönden memnunduk. Üstüne şimdi İstanbul Fuarı'yla artık kapanışı, bu senenin sonunun kapanışına geldik.
Yılı yavaş yavaş.
Biz bu yıldan memnunduk. Belli başlı sıkıntılarımız oldu. Sektörel sıkıntılarımız oldu. Ama onları da çözebildik. Genel olarak baktığımızda bütün markalarım adına değerlendirirsem, imalatım adına değerlendirirsem biz bu seneden memnunduk.
Evet. Aynen.
Biraz yorucu bir seneydi ama aslında 2024'e gergin giriyoruz, 2023'ü gergin bitiriyoruz.
Evet.
Umarım 2024'e gergin girmeyiz diyelim.
Aynen inşallah.
Hedefleri koyabiliyoruz tabii ki de. Zaten uluslararası bütün fuarlara katılıyoruz. Amerika, İtalya, Hong Kong gibi. Yine aynı şekilde devam edeceğiz fuarlara katılımlara. Durumumuzu değerlendiriyoruz şu an. 2024 hedeflerimizi belirliyoruz. Hedef pazarlarımızı belirliyoruz.
İnşallah 2023'te olduğu gibi 2024'te de başarılı bir yıl diliyoruz size.
Aynı hızla devam. Umarım tüm sektör için.